Hey sen merhaba kardeşim, dur geçme, bekle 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 bekle. Bir sakinleş. Kardeşim videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirsen en büyük desteği bana bu şekilde vermiş olursun. Sen canımsın. Herkese selamlar arkadaşlar, ben Swecy, hepiniz yepyeni video hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar asil Phantom vs İyon Phantom'un karşılaştırmasını yapıyoruz. O zaman hazırsanız videoya geçebiliriz.
Saçma sapan cümlelerden hayatımı mahveden gülmeler.
Evet, şimdi sıra arkadaşlar İyon Phantom'a geldi. Biliyorsunuz ki yani belki görmüşsünüzdür. İyon Phantom benim YouTube'a ilk atmış olduğum videoydu. Satın alıp atmıştım. O da bayağı bir izlendi. Şu anda 1200 falan olacak galiba. Yavaş yavaş izleniyor da sizlerin sayesinde. Şimdi arkadaşlar Phantom konusunda ciddi anlamda bayağı bir eleştirim var. Bunları da söyleyeyim size. Ama ilk başta şimdi bazılarınız diyordur kısa kes video sadece bize anlat. Hani ne yapmalıyız, ne almalıyız gibisinden. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben aslında İyon Phantom'u çok seviyordum. Tabii ki Anomaly Phantom alana kadar bayağı bir hoşuma gidiyordu İyon Phantom. Hani böyle sıkma efektleri olsun, bitiriş özel efekti olsun, o olsun bu olsun çok hoşuma gidiyordu. Deliler gibi böyle çok seviyordum. Sürekli bununla oynuyordum. Hani yağmacı almıştım. Yağmacı bile kullanmaktan vazgeçtim bir zamandan sonra. Artık İyon Phantom kullanıyordum. Şöyle botlara bir çağıralım. Hani şu sesi duyuyor musunuz? Bakın. Bak. Tekrardan dinletiyorum arkadaşlar. İyi dinleyin. O sesin güzelliği, hani şu mermi değiştirişi, bir de arkadaşlar şu orta kısımda böyle hareket eden bir cisim var, onun güzelliği. Ve de İyon Phantom'un aslında en hoş kısmı bitirişi çok güzel. Böyle rakip top gibi bir şey oluyor böyle. <laughs> Değişik değişik bir şeyler oluyor. O bayağı bir hoşuma gidiyor benim. Çok güzel ciddi anlamda. Şimdi evet gelelim eleştirmeye. Arkadaşlar şimdi Anomaly Phantom'u bilenler vardır belki aranızda. Anomaly Phantom ciddi anlamda benim çok hoşuma gitmeyen başlayan bir silah oldu. Cümleyi kuramadım, kusura bakmayın. Dediğim gibi bugün 4 tane video çektik arkadaşlar. Çok yorgunum bayağı bir. O yüzden sizlerden özür diliyorum. İyon Phantom aslında tekrardan söylüyorum, eskiden en çok kullanmayı sevdiğim silahtı. Fakat Deli Pop Phantom çıkana kadar veyahut da işte asil Phantom çıkana kadar veyahut da Anomaly Phantom çıkana kadar çok kullanmayı seviyordum ciddi anlamda. Ne zaman arkadaşlar mağazaya Anomaly Phantom geldi, o Anomaly Phantom'u aldım. O günden sonra artık İyon Phantom benim için bitti. Bir diğer yanı sıra aslında şöyle söyleyeyim. Vandal'ı geçtim. Ejder Vandal'ı nereden baksanız 4 ay falan bekledim. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. En sonunda geldi. Artık Ejder Vandal kullanıyorum. Pek fazla Phantom kullanmıyorum. Ara sıra kullanıyorum. Hani Vandal'la oynayamazsam Phantom'a geçiyorum. Phantom'la oynayamazsam Vandal'a geçiyorum gibi gibi sürekli bu değişiklik gösteriyor.
Satın alma konusunda şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Aynı yağmacı Vandal'ı söylediğim gibi, bahsetmiş olduğum gibi çok sade bir tasarımım var. Hani mesela Anomali Phantom'da şöyle bir sıkıntı var. Mermi değiştirirken böyle tüm odak noktanız rakip yerine silah gidiyor. Çok değişik bir durum var onda, ben anlamadım ya. Mesela Ion Phantom'da böyle bir şey yok. Mesela vurdum diyelim, mermi değiştiriyorum, çok sade. Anomali Phantom'da böyle silah havalanıyor, bir şeyler oluyor. Ucu mucu kalkıyor, bir tekrardan birleşiyor. Yani yapboz misali. Öyle söyleyeyim size. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmanın bir anlamı yok. Sizin de başınızı ağrıtmayayım. O zaman şöyle Ion Phantom'umuzda bir ölüm kalım savaşı girelim.
Biz çalalım, onlar oynasın. Başka? Oo, 4. Biri indi. Ciao. Biri gitti. Hat-trick.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz yepyeni bir karşılaştırma videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce sizden bir isteğim olacak. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. 200 abonede toplamda 2500 VP çekilişimiz olacak. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, daha yeni kalktım. Saat 6'ya video yetiştirmem gerekiyor. O yüzden birazcık sesim kalın çıkabilir. Şimdiden özür diliyorum sizlerden. Neyse, videomuza geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar çok istenilen Asil Phantom'un artık karşılaştırma videosunu çekiyoruz. Bayağı bir istediniz, bayağı bir istediniz. Abi işte iyon Phantom vs Asil Phantom yap. Abi işte Anomaly Phantom vs Asil Phantom yap. Sonunda biz de yaptık arkadaşlar. Buradan hesabını bana güvenerek veren Can kardeşime çok teşekkürler. Eyvallah kardeşim Can, seviliyorsun sen de. Evet şimdi arkadaşlar Anomaly'den sonra en çok sevdiğim, Anomaly ve Ion'dan sonra en çok sevdiğim Phantom'a geldik.
Çanta yolda.
Asil Phantom. Neden sevdiğimi de kısaca anlatacağım size. Alınır mı, alınmaz mı, kaç VP veyahut da işte herhangi bir kötü yanı var mı, iyi yanlarını da söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle botlarımızı bir çağıralım. Şimdi bakın, Asil Phantom'da en çok sevdiğim şeyi şimdi sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir sıkıyorum. Arkadaşlar şu mermi çıkıyor ya böyle. Ondan sonra buharın yani izlerini görüyorsunuz değil mi? Bakın tekrardan sıkıyorum mesela. Sıktım sıktım sıktım. Alev buharlarını görüyorsunuz değil mi? Bakın şöyle döndüreyim hatta. Şöyle sağ sol yapayım. Bakın. Çok güzel değil mi ya? Hele bir de mermi değiştirmesi beni benden alıyor. Mesela şöyle botları vurayım bir. Pardon, şuradan açmamız gerekiyor. Ayarlar kısmından şöyle kapalı yapalım. Tekrardan gelelim arkadaşlar. Şöyle. Şuna bakar mısın ya? Ya mükemmel bir şey ya. Ya bir de şunu fark ettim arkadaşlar. Hiç sekmiyor neredeyse. Hiç sekmiyor. Gram sekmiyor. Ya şuna bak. Ya arkadaşlar ben bunu her videomda söylüyorum. Bu zamana kadar hiç bilinç gelmedi. Hani geleceğini de düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar bende şöyle bir sıkıntı var. Ben artık sade skinlerle oynayamıyorum mesela. Sade Phantom olsun, sade Vandal olsun. Hani bu skinlerle oynayamıyorum. Onun da sebebini şöyle açıklayayım isterseniz kısaca arkadaşlar size. Konuşamıyorum, kusura bakmayın, daha yeni kalktım. Arkadaşlar ben nereden baksanız 2-3 aydır full skinlerle oynadığım için artık sade Phantom'a geçince, yani skinsiz Phantom'a geçince, skinsiz Vandal'a geçince adam vuramıyorum. Hani zorlanıyorum birazcık. Onun da sebebi arkadaşlar sürekli böyle skinlerle oynadığım için. Eminim ki bu hani sizlerde de vardır skin hastalığı. Bende birazcık var, fazla yok ama birazcık var bende. Hani mesela şöyle bakalım bir silahın sağına soluna, güzelliğine. Ya öncelikle çok güzel bir görünüm var ya. Hele bitiriş efekti beni benden alıyor böyle. Bayağı bir güzel, bayağı bir hoş. Mesela şöyle tekrardan botlarımızı vuralım, mermi değiştirelim. Hani şu mermi değiştirmesi, böyle hızlı yapması bayağı bir hoş.
Arkadaşlar bu arada karşılaştırmamı istediğiniz herhangi bir skin varsa yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Yakın zamanda inşallah Ejder Operatör vs Ejder Operatör vs Yağmacı Operatör gelecek. Biliyorsunuz arkadaşlar bundan 3 gün önce Deli Pop OP vs Ejder OP yapmıştık. Bayağı da bir tutuldu, izlendi. Buradan da teşekkürler sizlerin sayesinde. Evet şimdi arkadaşlar fazla uzatmanın bir gereği yok. İsterseniz şöyle bir ölüm kalım savaşına geçelim.
Sonra ben karışmam bak.
Savaş.
Seni bulacağım. Breach biçildi. <laughs> Şifacı öldü. Gömdük. Reyna düştü. 5'te 3. 5'te 4.
Ezip geçiyor.
İndirdim. Yazık.
Saçma sapan cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden, inandım bunca.
Evet.